Her şeyi bırak ve sevginin kaynağına yönel. Güneşi düşün. Tıpkı sabah doğarken herkese sıcaklık verir. Ama herkese. İşte Rabbini düşün. Herkese merhamet ediyor. Ve onlara kendisine döndürüleceği güne kadar süre veriyor. Bırak diyor her şeyi. Her şeyden sıyrıl diyor. Sadece güneşin kaynağı gibi sevgiye yönel. Sonsuz sevgiye. Ben geldim de. Kapına geldim de. Unutma ki hiçbir şey sonsuz sevgi gibi, yaratıcının sevgisi gibi seni kucaklayamaz ve seni anlayamaz. Onun için uyanın. Eğer uyanmazsanız hayatınızda acılarla uyanırsınız. Ve bir gün sadece Yüce Yaradan'ın sevgisinin olduğunun farkına varırsınız. O uyanışı daha dünyadayken yapın. Pişmanlıklar olmadan yapın. Kendinizi o sonsuz sevgiye bırakın. Ve deyin ki Ya Rabbi, benim senden başka kimsem yok. Annem, babam, kardeşlerim hepsi birer emanet. Sadece sen varsın. Senden istiyorum. Beni yalnız bırakma. Beni sensiz bırakma. Ümmeti sensiz bırakma deyin. Ümmete dua edin. Yüce Rahman'ın, Yüce Peygamber'in sevgisiyle kalın. Allah'a emanet olun.